Senin Allah belanı versin. Oğluma seni eve aldım. Tekrardan yeniden bir aile oluruz. Hep sen bu yüzden girdin değil mi?
Saçmalama Zuhal, yeter!
Benden ne istiyorsun? Girdiğin anda hayatıma her şeyi yıkıyorsun, mahvediyorsun.
Yeter. Zuhal bir dinle beni artık, bitti mi?
Karar tarafları bağlar.
Tabii ki seni beni bırak.
Cezayı çekmekse çocuklara kalır.
Burak'ın bu olanlarla hiçbir ilgisi yok.
Ne işi var bu fotoğrafın sende?
Ben de sana soracaktım aynısını. Bizim albümden çıktı. Ne işi var babanın fotoğrafının bizim evde?
Bitti. Bitti, uzak duracaksın bizden. Yanımıza yaklaşmayacaksın ve bizimle kalmayacaksın artık. Akşam eve gel, çocuklarla vedalaş, sonra da git.
Annem Ankara yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.